Öncelikle tabii hepimizi kahreden, hepimizi çok büyük acıya boğan Bolu Kartalkaya'daki bu facia sebebiyle hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Gerçekten hepimiz açısından son derece acı verici, kahredici bir tablo ortaya çıktı. Burada yaşananlar gerçekten son derece üzücü ve kahredici. Bu kadar kurtulan vatandaşlarımızın 50 tanesinden 6 tanesinin halen tedavisi devam ediyor. Onlar inşallah tez zamanda şifaya kavuşurlar. Tabii ülkemizde Cumhurbaşkanımız tarafından milli yas ilan edilecek kadar çok büyük bir acı bu. Bütün bu yangının çıkış sebebi, faciada sorumluluğu olanların tespit edilmesi bizim asli önceliğimiz. Tabii pek çok tartışma yapılıyor. Biz de hepsini izliyoruz. Ama esas olan şu anda 6 Cumhuriyet Savcısı tarafından yürütülen adli soruşturma var. 2 Mülkiye Baş Müfettişi görevlendirilmiş durumda. 4 Çalışma Bakanlığı müfettişi konu üzerinde çalışmalarını sürdürüyor. Tabii adli yargı sürecinin temel çerçevesini oluşturacak bilirkişilerin yaptığı çalışmada uzman bilirkişiler tarafından titizlikle yerine getiriliyor ve sürdürülüyor. Kaybettiğimiz canlara Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Şunu net bir şekilde söylemek isterim ki arkadaşlar, hiçbir şekilde hiçbir tarafının herhangi bir şekilde biz bu meselenin örtülü kalmasına müsaade etmeyeceğiz. Her ne olursa olsun tüm boyutlarıyla açığa çıkması için yüksek bir irade kullanacağız. Cumhurbaşkanımız da zaten MKYK'nın başlangıç kısmında yaptığı konuşmada bunu net bir şekilde belirtti. Burada gerçekten hakkaniyetli, gerçeğin tam ortaya çıkmasına odaklanmış ve şeffaf bir şekilde bütün sonuçlarının kamuoyuyla paylaşılacağı bir sürecin yürümesine katkı sağlayacağız. Bu çerçevede adliyenin yürüttüğü soruşturma, yargının yürüttüğü soruşturma, idari soruşturma, aynı şekilde mecliste bir komisyonun kurulmasına dair irade, bütün bunlar bir araya geldiğinde bütün tablo bütün netliğiyle ortaya çıkacaktır. Tabii bu kaybettiğimiz canları geri getirmez. Onların üzüntüsünü her zaman yaşayacağız. Çok büyük bir facia bu. Buradan hem milletimize hem onların değerli ailelerine bir kere daha başsağlığı diliyorum. Bundan sonrasında benzer faciaların ortaya çıkmaması için bütün bu çalışmalar yol gösterici olacaktır. Ama en önemlisi de hem vicdani hem ahlaki hem de adli açıdan sorumlu olanların cezasını çekmesi için Bütün bir sonuç, bütün tablosunun açığa çıkmasıyla birlikte gerçekleşecektir. Yüksekova'da da biliyorsunuz 12 yaşında bir kız çocuğu, bir çocuğumuz başıboş köpek sürüsünce parçalandı. Burada Eslem Teker evladımıza Yüce Allah'tan rahmet diliyoruz. Biz bu manzaraların ortaya çıkmaması için burada herhangi bir şekilde benzer bir bu tabloların yaşanmaması için gerekli olan yasal düzenlemeyi de yaptık. Fakat vatandaşlarımıza arz etmek isterim ki vatandaşlarımızdan gelen şikayetleri en açık bir şekilde değerlendiriyoruz ve not ediyoruz. Bu sebeple bu yasal düzenlemelerin gereğini yerine getirmeyen belediyelerin bunu gerçekleştirmesi için, gereken bütün tedbirlerin alınması için bütün bir irademizle bunun takipçisi olacağız. Hangi partiden olursa olsun bu konuda ihmali olanların üzerine gidilecektir. Herhangi bir evladımızın, insanımızın başıboş köpekler tarafından saldırıya uğraması ya da bu şekilde bir sonuçla karşılaşmamız, hayatını kaybetmesi gibi bir tabloyu kesinlikle istemiyoruz ve buna karşı en güçlü iradeyi, en güçlü mücadeleyi ortaya koyacağız. Hangi partiden olursa olsun, hangi belediye olursa olsun bu yasal düzenlemenin gereğini yerine getirmeyenlerle mücadele edeceğiz. Tabii en önemli konularımızdan bir tanesi 7 Ekim 2023'te İsrail'in başlattığı soykırım faaliyetlerinden sonra yakın zamanda ortaya çıkan ateşkes buruk da olsa bir sevinç yaşattı hepimize. Tabii ateşkesin yürürlüğe girmesiyle birlikte Gazze'deki yıkımın boyutları da çok daha net bir şekilde ortaya çıkmış oldu. Şimdiye kadar 50 bin Filistinli kardeşimiz hayatını kaybetti, şehit oldu. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. 110 binin üzerinde Filistinli kardeşimiz de yaralanmış durumda. Tabii sivil altyapının yok edilmesinin yanı sıra bu soykırım siyasetinin ortaya koyduğu insanlık dışı vahşi eylemlerinde boyutu her geçen gün anlaşılıyor. Zaten esir takaslarında da görüldüğü gibi Filistinli esirlerin aslında yıllar içerisinde neredeyse hayati melekelerinin çoğunu kaybetmiş, hayati fonksiyonları açısından çökmüş bir şekilde bu hapishanelerden çıktıklarını görüyoruz. Hamas tarafından rehin alınmış İsraillerin ise orada gördüğünüz gibi herkese teşekkür ederek ayrıldıklarını, hem kendilerine yapılan iyi muameleden ötürü hem de kendilerinin iyi koşullarda tutulmasından ötürü Hamas yetkililerine ve oradaki halka teşekkür ettiklerini görüyoruz. Bu da bu katliam politikasını icra edenlerle bu katliam politikasına asaletle ve soylu bir biçimde direnenler arasındaki insani farkı net bir şekilde göstermektedir.
Tabii bütün bu süreç boyunca Gazze halkı bu katliam politikasına herhangi bir şekilde boyun eğmedi. Bütün asaletiyle, bütün insanlığın vicdanını uyaracak, bütün insanlığın vicdanına hitap edecek şekilde çok güçlü bir direniş sergilediler. Bir bakıma 10 yıllar boyunca bütün bir insanlığın vicdanını bu şekilde bir yerde toplayan, bir yere odaklayan başka bir örnek vermek neredeyse mümkün değildir. Gazze halkı gerçekten insanlık vicdanıyla yan yana geldi. Tabii bu Gazze'deki geçici ateşkesin kalıcı bir ateşkese dönüşmesi esas arzumuzdur. Bu soykırım faaliyetinin daha fazla sürmemesi gerekir. Şimdi sağda solda bir takım haberler çıkıyor. Bazı ülkelerin işte Filistinlileri Gazze'den başka Arap ülkelerine göndermek istediği şeklinde. Bunlar tabii hiçbir şekilde kabul edilemez ve doğru olarak ele alınması mümkün olmayan yaklaşımlardır. Gazze ve Filistin toprakları Filistin halkının öz vatanıdır. O öz vatanda yaşamaya herkes kadar hakları vardır ve buranın savunması için bu soykırım siyasetine karşı canlarıyla 50 bin şehit vererek çocuk, yaşlı, kadın hep beraber direnmişlerdir. Dolayısıyla bir halka masa başında kader çizilemez. Bir halka bir takım kararlarla, bir takım salon kararlarıyla herhangi bir şekilde istikamet verilemez. Kendi vatanları için en büyük bedelleri ödemiş bu insanlara herhangi bir şekilde farklı bir yaklaşım ortaya koyularak onları vatanlarından uzaklaştırmak gibi bir yaklaşım hiçbir şekilde ne insani olur ne de herhangi bir şekilde kabul edilmesi mümkün olur. Esas olan buraya barışın gelmesini sağlayacak olan şey kalıcı ateşkes ortaya çıkması ve sonrasında da barış için 1967 sınırlarında başkenti Doğu Kudüs olan egemen Filistin Devleti'nin bir an evvel kurulması ve dünya tarafından tanınmasıdır. Tabi burada bu vesileyle İsmail Haniye gibi, Yahya Sinvar gibi bütün bu Filistin mücadelesinin sembolü olmuş şehitler bugün bu mücadelede bu verilen bedellerin ortaya koyulmasında daha büyüyen sembol isimler haline geldiler ve bir halkın aslında bütün varlığıyla, bütün bir varoluşuyla kendi vatanını savunmak için, kendi haysiyetini savunmak için nasıl mücadele edeceğinin bütün bir örneği olarak Gazze halkı bütün dünyanın gözünde bu mücadeleyi verdi. Biz de buradan bir kere daha Gazze halkını selamlıyoruz ve her zaman ve her koşulda yanlarında olacağımızı ifade ediyoruz.
Arkadaşlar tabii çok önemli bir gündem maddemiz, sürekli takip ettiğimiz konu Suriye'deki gelişmelerdir. Yakın zamanda biliyorsunuz Dışişleri Bakanları Suriye'nin, Savunma Bakanları ve İstihbarat Başkanları ülkemize geldi. Muhataplarıyla görüştüler. Bizim arkadaşlarımızla, bizim kadrolarımızla, aynı zamanda da Cumhurbaşkanımızla tarafından da kabul edildiler. Gelinen noktada Türkiye bir yandan Suriye'nin bu zor dönemi atlatması için Suriye halkının yanında ve Suriye yönetiminin yanında destek vererek yol alırken aynı zamanda da bölge ülkelerini bu konularda bilgilendirme, bölge ülkelerini burada bir takım rekabetlerin ortaya çıkması yerine işbirliği içerisinde Suriye'nin doğru bir yolda ilerlemesine yardımcı olma şeklinde bir şey içerisindedirler, tutum içerisindeyiz. Dolayısıyla burada ilk baştan beri Suriye'ye bir takım yanlış istikamet vermek isteyenler, Suriye'yi yanlış yöne sürüklemek isteyenler ya da Suriye'ye yardımcı olmak yerine onlara bir takım şartlar dayatanların aslında burada destek olmak yerine yine işte Suriye'yi bir şekilde bir uydu devlet haline getirmeye çalışma gibisinden bir yaklaşımları olduğunu görmüş olduk. Bunların hepsi yanlıştır. Nihayetinde Suriye halkının hem orada bütün etnik grupları, bütün mezhep gruplarını birleştirmek için kapsayıcı bir yönetim modeli ortaya çıkması için yüksek bir irade ortaya koyduğunu görüyoruz. Yine kadınlar konusunda, azınlıklar konusunda çeşitli Batı ülkelerinden yapılan açıklamalar vardı. Bütün bu süreç içerisinde kadınların toplumun her hayatına Suriye'de katılması, nitekim yönetime de katılması için bu kanalların açık tutulduğunu görüyoruz. Tabii ki en baştan beri de hem Suriye yönetimi hem de oradaki toplumsal barış açısından azınlıklarla ilgili olarak da hassasiyet gösterildiğini görüyoruz. Dolayısıyla tüm bu süreç çerçevesinde bugün doğru tavır, Batı ülkeleri tarafından ortaya koyulacak doğru tavır, Suriye halkının ve Suriye yönetiminin yanında olmaktır. Ve o şekilde ilerlemektir. Biz Suriye'nin toparlanmasının ve kapsayıcı bir yönetimle yoluna devam etmesinin Suriye için kıymetli olduğu kadar bütün bir bölge barışı için de son derece kıymetli olduğunu değerlendiriyoruz. O sebeple başta ABD olmak üzere bütün batılı devlet ve kurumların da uyguladıkları yaptırımları bir an evvel kaldırmasında fayda vardır. Bu çerçeveden bakıldığında Suriye halkının bu kapsayıcı yönetim arayışı çerçevesinde ortaya koyulan yaklaşımlara destek vermek her bakımdan önemlidir. Arkadaşlar, kongrelerin Tarihiyle ilgili bir yanlış anlaşılma olmuş. İstanbul Kongresi 7 Şubat, aynı şekilde 31 Ocak'ta Antalya'da, 1 Şubat'ta İzmir'de, işte 7 Şubat'ta da İstanbul'da bu kongreler gerçekleşerek bütün bu süreci tamamlamış olacağız. Bu çerçevede biz bütün vatandaşlarımızı Sayın Cumhurbaşkanımızın bu kongrelerde verdiği mesajları dinlemeye ve oralarda bulunmaya bir kere daha davet ediyoruz.